Biz tehlikeliyiz.
Ölüm isteyen Zahit'e ulaşsın.
Tehlikeliyiz ya. Ölüm saçıyoruz. Ben niye yukarı düştüm ya?
Öleceğim. Ya cana bak.
Şu nazar boncuğuna. Nazar boncuğu.
Gel site abi Faruk abi gel kitap.
Hemen basmamız lazım yukarıya. Silah bulan varsa gelsin. Gidelim.
Silah yok bende.
Son 2 var burada.
Tamam. Alayım.
Abi orada var ya katliam var ya. Keşke yukarıya atlayabilseydim. Ölüm.
Ben gidiyorum.
Ya her şey. Lan.
Arka var mı? Bot herhalde. Arkadaki.
Lan biz onları...
Yalan söylüyorum.
Lan bu ne?
Çok yedirdim. Güzeldi güzel.
Anladım. Kardeşim mermi. Neyse. Yani adam orada video çekiyor. Apo kill çalma peşinde ya. Böyle bir şey yok ya.
Topa gitmemiz lazım.
Hazır mısınız? Apo S12'ni aldın mı Apo? Valla bende 1 kill var ya. Apo'da 10. Nereye? Burada mı?
Aynen yukarı çıkıyor. Yukarı çıktı.
Lan ben ne oldu?
Bomba atıyorum.
İki kişidir ya. Atladı.
Yok ha. Faruk aldım hemen. Kardeş sen hayırdır ya. Lan gerçek adam sıkıyor.
Bana 7.62 lazım.
Bende var ya çok var. Vereyim. Faruk kaç tane lazım sana?
Allah, bende 80 tane var.
Araba geliyor.
Vereyim.
Araç araç araç. Burada.
3.
Aa uçuyor ya. Sen
Bir araç daha Zahit'ten mi?
Benim ya. Nerede adam?
Çok kötü açıkta durdum.
şuraya gitti adam.
Bir gitti.
Enemy down.
Bas orayı bas. İki düştü. Arkadan yedim.
Bomba atıyor. Bomba attı.
Bir basın. Şurada adamlar var. Beni biriniz koruyun. Adam bitirmeye çalışıyor. Bak pembede ikinci katta.
İki kişiler.
Smoke'layıp gelebilir misiniz bana?
Ben de smoke yok ya.
Camda. Koruyun, koruyun, koruyun. Onları koruyun.
Dur bir dakika.
O gel bana. Koş bana Apo. Ya o tepedekileri vurdum iki kişi AVM ile, bunlar arkadan düşürdü beni. Ne bas Apo, ön oynayacağız.
Adamını kaldırdı ha. Duvarda pencerelerde bekliyorlar.
Oy sağ sol var.
Yo yo bot o.
Apo bekle bekle bekle.
Faruk bombanız varsa.
Cam basıyorum zaten.
Bombanız varsa. Faruk size bakıyor.
Gel. Biliyorum. Dur dur sıkma Zahit. Buna koydum. Bas.
Bunlar demin ölenlerin arkadaşı. Pencerede ayrı.
Koy. Bas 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 bas. Çok güzel. Hadi siktir lobiye.
Ya videoluk maçta.
Ya şey öldürdüler ya.
Videoluk maçtı da.
Ya usta böyle bir şey olamaz ya.
Bana girelim.
Loot da iyiymiş ha. Bunları nasıl görmedik ya geldiklerini?
Kapılar açık. Ya biz şey oynuyorduk ya, araçla gelenleri
Tavaladım birisini.
bayıltmıştım biraz.
Yo şeydi.
762 buldum ben.
Canı çok da ya.
Hı.
İşte Faruk abi oynuyorum.
Kaç kilo oldu Apo?
6.
Apo çalıyor ya yemin ederim.
Hepsini taşıyorum. İşte alan onlardan.
Araçla girin. Adam çatıya çıktı.
Geliyorum. Apo. Sen mi geliyorsun?
Baygını yapayım, oynayalım oraya. Oğlum AVM'si var ki. Bunlar önüme geldi.
Faruk geliyoruz.
Görmedi galiba.
Alanız.
Ya adamı görsem
Onun canı yok Apo, şey zayıf.
Faruk son biri kaldı. Son biri kaldı. Hemen.
Hı.
Bir bakayım.
Ya o S12 ben de alacağım. Usta böyle bir şey yok. Ama iyi dikkat dağıttık ha. Biz buraya geldik hepsi atladılar işte.